Evet arkadaşlar. Balıkesir'e gelmiştim. Bandırma, Bandırma'ya geldik yani. Bayağı oldu Bandırma'ya geleli zaten. Şu an Bursa Karacabey'de Orhan dayımın yanındayız. Şöyle deniz manzaralı çok güzel bir yerdeyiz. Piknik yapacağız arkadaşlar. Aile orada. Orada piknik yapacağız. Çok güzel bir yer. Havamız biraz kötü, oralara doğru iyi. Deniz dalgalı biraz. Arkadaşlar, Bandırma'da çok güzel yer. Denize gittim hatta. Bir kez şöyle Galatasaray formamla. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi abone kasalım. Buna iki bin görüntülenme alalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.